Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A101 Market'e geldik ve A101 haftanın yıldızlarında indirimler neler onları incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak indirimlerin olduğu raflardan başlayalım. Şöyle Ülker Petibör bisküvi indirime girmiş. İçerisinde 4 adet paket var ve toplam 800 gram. Fiyatı 63 liradan 53 liraya inmiş. Ve Gül Aras markasının 5 kilogramlık beyaz kristal toz şekeri de indirime girmiş. Fiyatı 159,90'dan 144 lira 90 kuruşa inmiş. Ve şöyle burada da 1 kilogramlık Of çay hazine var. Siyah çay. Bunun da fiyatı 145 liradan 125 liraya inmiş. Ve Bebelak biberon maması da indirimde. Fiyatı 139 lira 50 kuruşa inmiş. Ve şöyle aşağı rafta da solo tuvalet kağıtları indirimde. İçerisinde 32 adet rulo var. İki katlı bir tuvalet kağıdı ve fiyatı 199 liradan 159 liraya inmiş. Burada da Sensodyne diş macunları var. Fiyatı 94 lira 90 kuruştan 69 lira 90 kuruşa inmiş. Ve Elseve şampuan çeşitleri de indirime girmiş. 360 millik şampuanların fiyatı 69 lira 90 kuruşa inmiş. Burada da Torku markasının 5 kilogramlık yoğurdu indirime girmiş. %2 yağlı homojenize bir yoğurt ve fiyatı 127 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Ahir markasının 1.700 gramlık yarım yağlı taze peyniri de indirime girmiş. Ve fiyatı 126 liraya düşmüş. Pınar markasının yarım yağlı süzme peyniri de indirimde ve %30 daha az tuzlu bir peynir. 1 kilogramlık fiyatı 129 liradan 99 lira 50 kuruşa inmiş. Ahir markasının tam yağlı taze toz peyniri de indirime girmiş. 1 kilogramlık bir peynir ve fiyatı 190 liradan 160 liraya inmiş. Burada ise Antep'in peyniri var. 250 gramlık bir peynir ve içerisinde 3 çeşit peynir var. Fiyatı 47 lira 50 kuruşa inmiş.
Yumurtalara baktığımızda ise Türen markasının medium yani orta boy bir koli yumurtası indirimde. Bunun da fiyatı 115 liradan 105 liraya inmiş. Sebze ve meyve reyonuna baktığımızda ise şöyle patateste bir indirim var. Kilogram fiyatı 19 lira 75 kuruştan 14 lira 95 kuruşa inmiş. Ve domates de indirimde. Onun da kilogram fiyatı 32 lira 75 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Limon ise 18 lira 75 kuruştan 16 lira 50 kuruşa inmiş. Ve greyfurt, onun da kilogram fiyatı 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Deveci armutun fiyatı ise 29 lira 75 kuruşa inmiş. Ve portakal, onun kilogram fiyatı da 12 lira 90 kuruşa düşmüş. Ve şöyle poşetler halinde kabuklu cevizler var. Bunların da kilogram fiyatı 119 liraya inmiş. Şöyle kırmızı Starking elmaların fiyatı ise 22 lira 95 kuruşa düşmüş. Burada da file halinde sıkmalık portakallar var. Fiyatı 14 lira 50 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.